Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyaya gireceğiz. Cuma günü demiştim. Ama bayağı geçti cumadan. Evin içini yapamadım. Çekemedim video. Arkadaşlar. Şimdi yine gireceğiz aynı dünyaya. Bakalım evimize. Evin içini inşallah düzenleyeceğiz. Bir girelim. Bakalım gidiliyor. Girinsin dünyamıza. Girinsin dünyamıza. Bu ne lan? Bir dakika envanter. Bu ne lan? Ulan envanterimde tank var. Bu ne oğlum, bu ne? Neyse gelin evimize gidelim. Lan evim yanıyor. Evime ne olmuş? Arkadaşlar evimin her yeri gitmiş. Kim yaptı lan bunu? Ben girmemiştim dünyaya hiç. Nasıl oldu bu? Evim yanıyor. Neden ben bunu satıda yaptım? Yanıyor. Evim her yere gitmiş. Daha da yapmasın. Her yere gitti zaten. Yandı, kül oldu. Her yer cam koyuyorum. Ya gidiyor canım evim. Ya canım evim gitti ya. Ne güzel, bunun için çok uğraştım ben. Çok uğraştım. Yanmıyor daha yer değil mi? Ama nasıl oldu bu? Biz en son bir yeri yakmıştık. Neresiydi orası? En son şurada bir yeri yakmıştık. Şunun içinde bir tahta vardı. Onu yakmıştık sizinle.
Şunun içinde ama. Bu tank modu nereden geldi bilmiyorum. Ama evimiz gitti de. Oha, bu ne, bu ne lan? Ana canı da bir var lan, canlı bir de. Onlar çok hızlı gidiyor. Uçabiliyor mu, uçamıyor. Ne oğlum? Ama evim gitti. Ne güzel iki katlı evim vardı, gitti. Neyse madem gitti TNT ile patlatalım. Gel lan. Bu ne? Oğlum yerlerde burasıymış lan bunları. Ne? Bunlar ne oğlum? Nasıl indi bunlar? Bu ne oğlum? Başka mod var mı burada? Yok değil mi? Başka mod indi eklememişler yani. Ben yokken. Kim girdiyse dünyaya, dur şunu alayım. Evimizi patlatacağız artık mecbur. Zaten evimiz yanıp yanıp kül oldu. Başka ne yapacağım bu eve? Baksana baba. Bu ev için çok uğraşmıştım. Ben sunucuda yokken burası yanmış. Ben bunu yapmak için çok uğraşmıştım. Neyse mecburen evi patlatacağız. Bu ev düzeltilmez bir daha. Mecburen. Bunlar da ölüyordu değil mi? Bunları da koyayım. Koy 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 koy. Bol bol koy, bol bol koy, bol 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 bol. Zaten patladı evimiz. Yani patladı dedim, gitmiş zaten. Aa, patlattım. Evim gitmişti, şimdi hepsi gitti. Lan diğerleri patladı. Neyse. Az patladı en azından. İşte canım evim gitti. Patlamak zorunda kaldım onu da.
Ben nereye bir daha ev yapacağım? Ben de o zaman buraya bir şey koyarım. Şimdi siz görürsünüz. Dükkan.
Sonra yazdım mesela.
Kıracağım bunları.
Adam milletin fuzuli işlerinden hep namazı geçirdi. Hani çare varsa.
Dünyanın en kötü şeyi oldu arkadaşlar bugün.
Ya amcasından kurtardım çare başına şimdi bir.
Alacağım bunları da buraya ekliyorum çünkü köy burası hani yaptık ya evler. Oralarda patlar ya, bunları patlatınca o yüzden.
Millet attı dekont mekont baktım. Biri onu yazdı, biri bunu dedi. Baktım yazdı buraya yazıyor.
Buraya TRT yapacağım.
Tamam canım dedi, onu yazacaktım.
Madem emmi kim patlattıysa.
Gönderdik diye. Bu bacaksıza. Giydi kısa golü üstüne de giydi süveter. Haftanın rüküşü. <laughs> Oo.
Arkadaşlar
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlık böyle başlar. Şundan konuşuyorsun sen.
bir de çekiyorum.
Hani nereye? Nasıl geçti okul?
Her zaman kötü geçiyor. Neden nasıl geçti diye soruyorsun ki? Cehennem sence iyi mi geçebilir ki?
Değil mi?
Niye?
Cennet olsa iyi olur. Cehennem hiç iyi değil.
Niye kötü geçti oğlum?
Ama cehennem o kadar
Baba cehennem iyi geçilir mi cehennemde?
Okulu sevmiyorsun anladık da okulda bir şey mi oldu?
o kadar da bir cehennemlik kadar da yani
Ben orada görmedim mi teneffüste?
Ay gördüm, boş ver. Ben bu dünyayı patlatırım arkadaşlar o zaman ya. Kendi evimi şu.
bir şey yaptın mı okula? Kavga mavga. He? Kimseyle kavga etmedin değil mi?
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni sunucu açacağım. Bu dünyayı patlatıyorum. Kim gelse evimi patlat. Kim gelse evime gitmiş böyle çakmakla yakmış evimi arkadaşlar. Dünyayı ben de patlatıyorum o zaman.
Burayı da patlatıyorum.
Tamam, her zaman okulu sevmeyebilirsin, hani sıkılırsın ama dediğin kadar da bir cehennem kadar kötü değil ya.
Ya okula gideceğimi cehenneme gitmeyi daha seçerdim, daha da iyi zaten. Aha, tüm her yer patlayacak şimdi. Kaçın. Hadi teker teker patlasın. Dur, şuraya patlamamış, hemen patlatalım. Dur, altına bir şeyler koyayım. Böyle yaparsam patlar. Patladı. Sıra buradan başlıyoruz. Buradan.
Aman şeyi beğenip de aklım kalanı hadi. Aşortman takımı. Onu beğenemedi herhalde oğlum.
Tam beğenemedim. Beraber bakalım. Nereden bakalım?
Baksana daha da
Zara. Bakalım.
Benim dünyayı patlatıyorum o zaman. Kim geldiyse artık boş dünya görür. Yeni bir dünya açacağım.
Seni benden fazla kimse. Recep İvedik'e döndün mü okula oğlum?
Ne?
Okula Recep İvedik'e döndün mü?
Sus ya.
Patlattın mı?
Arkadaşlar devam. Burayı da yakıyorum. Burası tahtalar olduğu için burası da böyle hemen yakıyorum burayı da o zaman. TNT'leri de patlatacağım. Patlattım bile. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir dahaki bölümde yeni dünyayı açacağım. Her dünyada video çekeceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.